Günaydın, bugün Anadolu Hisarı'ndayız. İstanbul'da ilk Türkler tarafından mahallenin kurulduğu semt Anadolu Hisarı ve ilk yerleşimin olduğu. Bugün burayı birlikte gezeceğiz. Bir güneş yolculuğu yolculuğuna Anadolu Hisarı'ndan devam ediyor. Şimdi iskelenin oradayız. Burada söyleyeceğim ilk şey sanırım bu arkadaki yalı olacak. Bu yalı önceden bir kadın kahvesi ve bir berberdi. Sonrasında restorana dönüştürüldü. Anadolu Hisarı'ndaki ilk restoran bu arkamızda gördüğümüz yalıydı. Şimdi Göksu Deresi'nin oradaki Hamamönü olarak geçen yerdeyiz. Buraya Hamamönü denmesinin nedeni zamanında burada çifte hamam olmasıymış. Tabii onlar şimdi kalmadı. Bir de burada güzel bir ayrıntı var. E, milli mücadele zamanında buradaki pazar kayıklarıyla Anadolu'ya cephane taşındığı biliniyor. Şimdi de Hisar'ın önündeyiz. Boğaz'ın en dar noktasındayız. yedi bin metrekare üzerine kurulu bu Anadolu Hisarı. Yıldırım Beyazıt tarafından bin üç yüzlü yıllarda yapıldı ve üç tane gözetleme kulesi bulunuyor. Yakın zamanda da restorasyonu tamamlandı ve müze olarak açıldı. Kalenin hemen yanındaki namazgah var. Buraya giriyoruz. Fatih Sultan Mehmet zamanında yapılmış burası. Bir açık hava camisi diyebiliriz buraya. Yani bildiğim kadarıyla burası nadir namazgahlardan. Şimdi de buradaki en sevdiğim kafelerden biri olan Telgrafhane'ye gidiyoruz. Biraz buranın hikayesinden bahsetmek istiyorum. Osmanlı telgraf ağının merkezi İstanbul'du. Anadolu'dan gelen tüm telgraflar Üsküdar'da birleşiyordu. Üsküdar ve Suriçi arasında bir hat vardı ve bu hat koptu. İkinci bir hat yapıldı. O da Anadolu Hisarı ve Rumeli arasında. Bu hat çalıştıktan sonra da iki tarafa da telgrafhaneler kuruldu. Bu da onlardan biri. Göksu Deresi'nin oradayız. Bir satılık yalı var. O da dere yalısı. Bu gördüğümüz beyaz yalı satılık. Şimdi de Göksu Deresi'nde hem satılık hem de kiralık çalıştığım bir dere yalısındayız. Burası bin dokuz yüz elli altı yılında Mimar Fahrettin Katerini tarafından yapıldı. Tunceli Evi olarak geçiyor. Bir hafta sonu evi olarak tasarlandı. bin dokuz yüz doksan beş ve bin dokuz yüz doksan altı yıllarında da Erginoğlu Çalışlar tarafından tekrar restore edildi.
Burada iki yüz elli metrekare net kullanım alanı bulunuyor. iki yüz üç metrekarede bahçesi var. Bir tane araçlık otoparkımız var. Gerçekten çok keyifli. Teknenize böyle yanaşıp gidebilirsiniz. En çok bu katı seviyorum çünkü burası kayıkhane katı ve gerçekten çok sevimli. Sempatik bir ofis diye düşünebiliriz buraya. Ee, geçen gün kürek yaptığımız yerde burada zaten. Buradan teknelerimize bindik. Göksu Deresi'nden Boğaz'a bu şekilde açıldık. Bugün Güzelce Hisar yani Anadolu Hisarı'ndayım. Uzun bir süre kürek yapmıştım Haliç'te. Şimdi ilk defa Boğaz'da kürek deneyeceğim. İbrahim Hoca'yla Bosphorus Kürek'te. Burası bin dokuz yüz on yedi yılında albay rütbesindeki Komodor Remzi Bey tarafından yapılıyor. Bu yılın diğer yıllardan farkı uzunluğuna değil boyuna yapılmış olması. altı yüz otuz dört metrekare kullanım alanı bulunuyor burada. İnönülerden sonra burayı Ankaralı iş adamı Namık Tanık alıyor. Bak beni biliyorlar, çok iyi. Ya buralardayım. Tamam, geleceğim.
Bak <laughs> çok iyi ya. Her yerdeyim, her yerde. <laughs> Bir diğer önemli yalı da Zarif Mustafa Paşa Yalısı. on yedinci yüzyıl sonları, on sekizinci yüzyıl başlarında Harem, Selamlık, Mehtabiye, Kayıkhane'den meydana geliyor. Boğaziçi'nin en eski iki yapısı Anadolu Hisarı'nda bulunuyor. En eskisi Amcazade Hüseyin Paşa Yalısı. İkincisi de Zarif Mustafa Paşa Yalısı. Buranın en güzel yalılarından biri de Kanlıca ve Anadolu Hisarı arasında kalan Amcazade Hüseyin Paşa Yalısı. Yaklaşık sekiz dönümlük yalının arazisinde irili ufaklı sonradan yapılmış beş ayrı yapı bulunuyor. Amcazade Hüseyin Paşa Yalısı'nın en önemli özelliği Boğaziçi'nin en eski sivil mimari örneği olması. Büyük bir yalı kompleksi burası normalde. Sadece divanhanesinin bir bölümü günümüze kadar ayakta kalabilmiş. Dışarıdan oldukça sade gözüken bir yapı ancak içerisi bayağı ihtişamlı ve görkemli. Buranın en önemli özelliklerinden biri de Karlofça Antlaşması'nın taslaklarının bu yalıda hazırlanması. Hatta bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yıllarında Osmanlı-Rus Savaşı sırasında bir kısım göçmenler burada yaşamış.
Göksu Deresi'nin içeriye gittiğin zaman yan taraflarında tarlalar vardı.
Hı hı.
Kürek çekip giderken o tarlalarda domates kokuları bilmem piş, e, yetişen yetişen malların kokusu insana gelir, tesir ederdi.
Ay, ne güzel. Tam köy hayatı yani. Hı hı. Evet.
Hayvancılık burada çok iyiydi.
Evet.
Yalan söylemeyeyim. yirmi küp mü, yirmi on küp mü ne süt giderdi İstanbul'a.
Hmm.
Hisar'dan çıktım mı İstanbul deriz.
Hı hı.
Mesela Be- Bebek'e gider yahut Beşiktaş'a gider. Yani Bebek'e, Beşiktaş'a süt taşıyan kişileri tanırım.
Hı hı. bin dokuz yüz kırklar diyelim.
O civarında. Köyümüzde artist de vardı, şarkıcı da vardı. Zeki Müren gelirdi teknesinden Göksu Deresi'ni ziyaret eder. Bülent Bey öyle. Müzeyyen abla hepsinden çok.
Gelirdi.
Evet. Çok da kalırdı burada.
Nerede kalıyordu burada?
Ee, sağ, sağ, teknesinde kalırdı.
Teknesinde mi?
Sahillerde boş bulduğu yere bağlardı. Çok güzel rakı içerdi.
Oh.
Muamele ederdi.
Hı hı.
Ben gençliğimde Müzeyyen abladan çok şeyler öğrendim. Bir hanımla bile nasıl konuşulacağını falan bize Müzeyyen abla anlatır.
A!
Eskiden sayfiye yeriydi burası. İstanbul buraya gelir sayfiyeye. Göksu'nun Mısır'ıydı.
Hı hı.
Haladır da biraz yaşlı olan birine sorarsan Göksu'nun Mısır'ı der.
İsmet İnönü'nün yalısı vardı. Tabii o satıldı şimdi.
E, sonradan geldi ve çok da kalmadılar.
Hı hı.
Ama yanında Hisar'da gezerken ne bir tane polis gördüm, ne bir koruma gördüm.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bakkala gider, ekmeğini alır, gazetesini alır, evine gider. Yalıların yanından geçiyorsun. Bahçede bir tane insan yok. Apartman gibi kullanıyor.
Hı hı.
Yalı kültürü o zaman vardı.
Hı hı.
Bugünkü yalılardakilerin yüzde en fazla onu o kültüre sahip.
Hı hı. Yalı kültürü ne peki sizce?
O yalının yazın bahçesini, serası, diğerlerini kullanıp, kullanıp değerlendirmek bir kişi burada çekiyor.
Oturuyorsun. Aynen. Oldu. Kürek. Aynen. Ben Haliç'e gidiyorum. Karşıya geçiyorum. O aynen.
Kürek çekiyor.
Burada ünlü kürekçiler var mıydı?
Burada.
Hı hı.
Valla bilmem.
Kredi kartınızı alırım. <chuckles> Ne veriyorsunuz?
Hayır.
A, Fenerbahçe.
Ben milli kürekçiyim.
Vay! Çok iyi. Yüksek Divan Kurulu üye kimliği. Çok iyi.
Ben Fenerbahçe'nin milli kürekçisiyim.
Hımm. Hiç milli yarışa çıktınız mı?
Ben iki tek çekiyorum.
Ha, ben de.
Ah!
Ha, ben iki tek çekmiyorum. Ben Hayır, ben tek te aynen tek çifte.
Tek çifte çekiyorum.
Çekebiliyor musunuz kürek?
Yani zor görüyorum.
Niye ya? Her yaşta. Benim mesela bir tane şey vardı Vira Kürek'te, işte o kapandı gerçi de. Şey, eee, bir tane bayağı seksen yaşında bir tane abimiz vardı.
Kim?
Eee, adını hatırlamıyorum. O Değil, değil.
E, Emir mi?
O bayağı Amerika'da falan böyle üniversitede okurken orada başlamış. Hâlâ çekiyordu.
Amerika'da okuyan, bak şu yalının sahibi Amerika'da okuyan milli kürekçi Tonguç vardı.
Evet, evet. Olimpik teknesi vardı onun. Kim? Evet.
Hisar'dan yetişmiş en büyük kürekçi oydu.
Yani Hisar'a güzel bir renk getirdiğimizi düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Çok tatlı işler ortaya çıkıyor. Üç kız kardeş biz de burada bir hayale başladık. Sizler de böyle hayalimize ortak oldukça biz de çok mutlu oluyoruz. Hisar'dayız, buradayız, bekleriz.
<chuckles> Buranın biraz hikâyesi de var aslında.
Mutluyuz burada olmaktan.
Sukas'ın hikâyesi burada Hisar'da başlamıyor.
Evet, aslında Sukas bizim e, aile markamız. bin dokuz yüz kırk iki yılından beri fırıncıyız biz.
Evet.
Dededen babaya, babadan da aslında bizim kuşağa.
Hı hı.
Biz böyle yeni kuşak olarak birazcık bunu kahveyle birleştirip üç kız kardeş kurumsalı bırakıp <laughs> esnaflığa geçtik diyebilirim.
<chuckles>
Tam olarak e, Baking Sisters hikayesi de Sukas'la bu noktada buluştu. Bizi güzel karşıladı Hisar.
Evet.
E, biz de yani bundan çok mutluyuz. Hem Hisar hem de civar e, yerleş, yerleşimlerden, mahallelerden çok fazla müşteri ağırlıyoruz.
Evet.
Bizim dışarıdan da <laughs> çok kibarsınız, teşekkür ederim.
Yer bulamıyorum bu arada. <chuckles> Göremiyorum hiçbir zaman. Evet.
Dışarıdan da çok müşterimiz oluyor. Aslına bakarsanız Aşiyan hattının buraya e, sağladığı bir kolaylık var ve diğer yerlerden, diğer bölgelerden, çok popüler bölgelerden de Hisar'ı tercih eden insanlar buraya geldiğinde biz de çok mutlu oluyoruz.
Evet. A, harika.
Buraya da bir trafik sağlamış oluyoruz. Aslında Hisar'ı da tanıtmış oluyoruz. Biz de bu mahallenin bir parçası olarak kendimizi daha ait hissetmeye başladık.
Aynen.
Güzel karşıladı Hisar ve bence e, çok daha güzel olacak gibi hissediyorum.
Bence de öyle. Bakalım şöyle.
Ve
Bunlar da yeni yıl şeylerimiz, hediyelerimiz ya da Evet.
evet evet hediyeliklerimiz. Yılbaşı ruhunu biraz yaşamak istedik.
Çok güzel. Şunlar harika gerçekten. Seramikler.
Evet, hepsi seramik, hepsi el yapımı. Buradaki aslında e, bütün e, komşu esnaflarımızla birbirimize destek halindeyiz.
A, harika. Evet.
E, bu ürünler keza burada komşularımıza ait.
A, çok keyifli.
Bunları yine e, seramikçilerimiz yapıyor buradaki gibi.
Hı hı.
Yine burada bütün o vitrinde gördüğünüz ürünler e, civar esnafların ürünlerini burada sergileyerek aslında müşteriyle buluşturarak biz de naçizane kendimiz destek olmaya çalışıyoruz.
Hımm. Harika. Evet, bu M harfini alayım ben.
Tamam, anlaştık. Ben size paketleyeyim onu.
<chuckles> Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şu anda Anadolu Hisarı'ndayız. Göksu Kafe'deyiz. Ee, biz Göksu Kafe'yi iki bin yedi yılında işletme haline çevirdik ve kafe olarak hizmet vermekteyiz. Daha önceden burası bizim evimizdi. Büyük dedemin aldığı bir ev.
Hı.
Aşağı yukarı, yukarı yüz sene oldu buraya alalı. Son yirmi senedir de işletme olarak devam ediyoruz.
Evet.
Kuşaktan kuşağa geçiyor zaten. Şu anda ben işletmeci olarak ikinci kuşağım burada.
Evet. Aynen.
Devam ediyoruz. Çocuklarımız artık yaparsa bu işi kendileri bilirler, devam eder. Kanlıca yoğurdunu şöyle diyebilirler. Onun tam şeyini bilmiyorum ama bizimkiler getirmiş, başlamış.
İşte o yüzden diyorum.
Ona çok eminim.
Zaten e, Balkan kültürü
Bizimkiler dedim, babamın kuzenleri, şeyleri işte akrabalarımız. Biz yapmamışız yoğurtçuluk işini de akrabalarımızın hepsi yapmış iki dönem önceye kadar, yani bir
Ali Balkan Türk Balkan Türklerinin bir kültürü.
Hımm.
yirmi sene, on beş sene önceye kadar yapılıyordu.
Aynen.
Hımm.
Sonra satılmış tabii, satmışlar yani. Belki patentini de sattılar mı bilmiyorum.
Aynen. Aynen. Balkan Türklerinin bir kültürü diyebiliriz yani.
Aynen, zaten işte o bölgeden hep sütçülük, şeycilik varmış.
Tabii tabii. Aynen. Tabii.
Şekeri de bizim Ayten teyzemiz var işte, yine akrabamız, o atıyor.
<laughs>
Çünkü yoğurt ekşi gelirmiş ona, pudra şekeri döküyor döküyor, öyle yemeye başlıyor.
Vay be.
Hımm.
Oradan da yoğurt şekerli olarak meşhur oluyor.
Ha, şekerli yoğurt.
Hımm.
Ayten teyzemizi de yad ediyoruz, rahmetli.
Evet. Teşekkür ediyoruz Ayten teyzeye.
Allah rahmet eylesin.
Aynen.
Tüm Kanlıca halkı olarak, değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
<chuckles> Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş. Yılbaşı hazırlıkları var galiba.
Aynen. Yılbaşı hazırlıklarımız var, siparişler var. Şimdi kutularımızı hazırladık. Kargoya göndereceğiz.
Hmm.
Ee, burası Anadolu Hisarı, Körfez Caddesi.
Evet.
Direkt e, Boğaz'ın kenarında bulunuyoruz. E, iki sene önce açtım ben burayı.
Adı neydi?
Unik Seramik.
Evet.
E, iki sene önce açtık. Arkadaşımla beraber burada el yapımı porselen bardaklar, e, tabaklar, servisler üretiyoruz.
Aa. Hı hı.
Normal bireysel workshop dersleri veriyoruz e, burada.
Evet.
Onun haricinde normal satışlarımız oluyor. Ben doğma büyüme Anadolu Hisarlıyım. Benim babam da, annem de, babamın babası da, herkes Hisarlı. E, evlendim, Kadıköy'e gelin gittim. Sonra tekrardan geri döndüm <laughs> anne olduktan sonra. E, burada küçük bir dükkan bulunca burayı açmak istedik.
Evet.
E, açtık, üç sene oldu. Çok güzel işlerimiz var. Burası cadde önü olduğu için çok hareketli bir cadde.
Hı hı.
E, hem yeni kafeler açıldı, yeni restoranlar açıldı.
Aynen.
Şimdi bir spor salonu açılıyor tam caddenin üzerine. Burası e, ilerleyen zamanlarda Bebek gibi, belki Nişantaşı sokakları gibi olacak.
Evet.
Onu hedefleniyor. Şimdi kale de artık e, açıldı, e, misafirler ziyarete geliyor.
Aynen.
E, o da bizim için çok faydalı oldu.
Siz neler yapıyorsunuz?
Merhaba, ben Nurgül. Ee, burada eğitim ve üretim yapıyorum. Öznur'la birlikte çalışıyoruz.
Evet.
Ee, burada fırınımız var.
Evet.
Burada dökümünü yaptığımız e, bardakların hepsi bu fırında üretiliyor ve vitrine konuluyor.
Bunlar kalıplar galiba.
Bunlar bizim kalıplarımız. Evet, porselen çalışıyoruz biz.
Hmm.
Düzenli olarak gelenler. Bunlar daha fırına girmemiş, sır aşamasındaki ürünler.
Hı hı.
Ya Unique'le beraber İkonik diye bir marka kuruyoruz şimdi.
Aa, ismi çok güzel.
E, İkonik'in e, çok güzel e, gümüşle beraber seramik e, takıları olacak.
Aha.
Yaza artık çıkmış olur.
Anadolu Hisarı hakkında birkaç not iletmek istersek eğer, bin üç yüz doksan üç yılında Yıldırım Beyazıt tarafından Güzelce Hisar'ın inşaatıyla başladığını söyleyebiliriz. Hisar, İstanbul'da Türklerin yaptığı en eski yapı, Anadolu Hisarı ise Türklerin ilk mahallesi olarak söyleyebiliriz. İstanbul'un fethinin de buradan izlendiğini belirtmekte fayda var. Anadolu Hisarı ilk yıllarda Kandilli, Kanlıca, Göksu ve Küçüksu için alan bir köydü. Günümüzde ise dört mahalleden oluşuyor. Anadolu Hisarı Mahallesi, Göksu Mahallesi, Yeni Mahalle ve Göztepe Mahallesi olarak. İlk mahalle olmasından kaynaklı ilk mescit, ilk namazgah, mektep buralarda bulunmuş. Burası aynı zamanda bostanlarıyla meşhur. Türkiye'nin ilk sanayi fabrikalarından biri de Anadolu Hisarı'ndaki halat fabrikası, bir diğeri de sunta fabrikası diyebiliriz. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında İstanbul'un ilk belediye başkanı Hisar'ın iki beden duvarını yıkarak sahil yolunu oluşturuyor. Göksu Çayırı'ndan bahsetmezsek olmaz. Boğaziçi Köprüsü'nün temel atma töreni burada yapıldı. Aynı zamanda şantiye alanı olarak kullanıldı. Yine Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde şantiye alanı burasıydı ve kurulum burada yapıldı. Göksu Çayırı'nın iki köprü yapımından sonra topografyası değişti. Şu an altında daha çok moloz ve beton var. Bu nedenle de çok bitkiye elverişli değil.